Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Sena Özdemir Görgü. Öncelikle kendimden birazcık bahsedeyim. 2002 İstanbul Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünden mezun oldum. 2003-2013 yılları arasında özel bir hastanede fizyoterapist olarak çalıştım. Bu süreçte aynı zamanda Marmara Üniversitesi'nde Ortopedik Rehabilitasyon Bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. 2013 ile 2015 yılları arasında Amerika'da bulundum ve bu süreçte mesleki eğitimler alma şansını edindim. Daha sonra Türkiye'ye döndüğümde İstanbul Medipol Üniversitesi Fizyoterapi Rehabilitasyon Bölümünde doktora programına başladım ve aynı zamanda öğretim görevlisi olarak da Medipol'de çalışmaya başladım. 2020 yılında ise doktora programımı tamamladım ve şu anda ortez protez bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev almaktayım. Fizyoterapi Rehabilitasyon Bölümü ve ortez protez bölümünden öğrencilerimizle yaklaşık 10'a yakın bir patent başvurumuz oldu. Bu patent başvuruları hem ulusal hem de uluslararası başvuruları gerçekleştirdik. Bu süreçte aynı zamanda yine öğrencilerimizle birlikte TÜBİTAK 2242 ve 2209 projelerine başvurduk. Aynı zamanda bununla birlikte benim de proje yürütücüsü olduğum 1512 projesine başvurdum. Bu da yine aynı şekilde bizim daha önce patent başvurusu yaptığımız bir üründü ve umarım sonuçlar iyi olacaktır. Çalışma alanım daha çok ortopedik rehabilitasyon, skolyoz ve omurga sağlığı üzerine. Yüksek lisans tezim ve doktora tezim omurga sağlığı üzerine tamamladım. Ve aynı zamanda Amerika'da aldığım özellikle Schroth 3 boyutlu skolyoz egzersizlerini uyguluyorum. Firmalara daha çok ortez protezle ilgili, özellikle güncel yaklaşımlarla ilgili ortopedik rehabilitasyon ve rehabilitasyonda güncel ve teknolojik rehabilitasyonlarla ilgili bilgi ve tecrübelerimi danışmanlık hizmeti verebilirim. Bununla birlikte Protez Ortez Merkezi'nde aktif olarak hasta alıyoruz. Burada aynı zamanda öğrencilerimizle birlikte yeni güncel ortez ve protez dizaynlarımız var ve yine projeler yürütme kararı aldık ve yine patent başvurularımız var. Yine firmalarla bu konularda danışmanlık hizmetleri verebiliriz. Medipol Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi ile birlikte aslında bizim çok büyük farkındalığımızı artırdı. Burada çalışan arkadaşlarımızın düzenlediği toplantılarla birlikte bizim fikir aşamasında olan ürünlerimiz ve projelerimizin gerçeğe dönüştürmesi konusunda çok büyük destekler sağladılar. Aynı zamanda yine bizim öğrencilerimizin, ortez protez öğrencilerimize ders kapsamında derslere misafir ettik ve yine öğrencilerimizin farkındalığını artırdı ve bu sayede yine Öğrencilerimizle birlikte patent başvuruları sağladık. İnanılmaz destek sağladıkları için gerçekten çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Benim 1512 TÜBİTAK başvurumda burada yine Teknoloji Transfer Ofisi'ndeki arkadaşlar inanılmaz destek oldular. Hem mail yoluyla hem de özel iletişim yollarıyla çok rahatlıkla ulaşabildim ve her konuda destek oldular. Buradan herkese çok teşekkür ediyorum.